Tuvana ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Banyoda havuz keyfine ne dersin?
Tamam. Olur.
Biraz top havuzundaki toplardan da götürmek ister misin?
Evet de. Önce onları da.
O zaman bunlardan dolduralım. Gel odandaki oyuncaklarını koyalım önce.
Tamam. Ah, bir tane de top.
Ah, buldun mu top? At bakalım içine. Aa, bak ben neler koymuşum buraya. Hadi.
Gireyim.
Aa, önce bikini giymen lazım, mayonu. Burada olmaz. Bana bak bakayım. Mayonu giymen lazım. Böyle giremezsin ki. Hadi odana gidelim ve mayona bakalım.
Aa, evet.
Tuvana'nın mayoları. Şimdi biz bunları giyinip hemen oyuncaklarını, havuza hangi oyuncaklarını sokacaksın göster.
Bunları ve bunları ve bunları.
Bebeklerin peki?
Evet, tabii ki de bunları götüreceğim. Bebek mutsuztamız ki.
Evet, bebeklerini de götüreceksin. Barbie'lerini, Barbie'nin kaydırağını da götürebiliriz.
Ama o çok ağır. Ben onu taşıyamam.
Tamam, ben sana yardım ederim, tamam mı?
Beni ve bu ördeklerimi ve
Başka neyi götüreceksin?
tosbiye.
Hadi giyinelim önce.
Tamam.
Tuvana, giyinmişsin, göster mayonu bize. Kalk ayağa bakalım. Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi oyuncaklarını al bakalım.
Şimdi gözlüğümü takayım önce.
Aa, gözlüğün mü var senin?
Hı hı.
Harikaymış Tuva.
Takamıyorum anneciğim.
Ah, ben yardım edeyim sana. Oba. Ters takmışsın yalnız. Bir bırak. <laughs> Dur, ters takmışsın. Ben sana takayım. Arkadaşlar Tuvana gözlüğünü taktı. Deniz gözlüğünü. Şimdi oyuncaklarını alıyor. Ve aa, Barbie'leri unuttu. Yardım edeyim ben sana.
Önce Barbie'leri.
Ah, ama burada ne kaldı yerde?
Ördek.
Ördek kaldı. Ve benim sana sürprizim olacak.
Sürprizimi.
Evet, havuza neler getireceğim. Hadi gidelim havuza bunları koyalım.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, ben de bunları götürüyorum. Tuvana'ya yardım ediyorum. Onu kıyafetiyle atamazdın. Oh my god. Arkadaşlar Tuva kıyafetiyle attı Barbie'yi. Bunları da koy. Fatma'nın kıyafetini çıkar ama.
Tamam.
Hadi bakalım. Ama oyuncaklarını önce göster bize bakalım. Evet, Fatma'yı çıkar.
Ah, Barbie kıyafetiyle yüzüyor. İnanamıyorum. Ay köpiş. Bir tane de köpiş attı Tuvana. Buraya toplar dizdim ben Tuvana ya.
Hoppa. Şurada diğer
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan bunu alıp bir sürü şey doldurabiliriz. Top. Top dolduralım mı?
bulalım.
Hadi al bakalım. Koş.
Hemen.
Koş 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 koş.
Hemen onları da götürmem lazım.
Onlar ıslanır ama kurumaz sonra. Hadi top dolduralım önce.
Evet. Kurumaz. Ay bunları çıkartayım yere.
Top dolduralım, top.
Önce bunları.
Uğur böceğin mi o senin?
Evet Urbeciğim, o da benim topiş şeyim.
Koala.
Ay. Benim o bebeğim. Valla değil.
Hadi topları götürelim artık bence.
Ama anne ayıcığı da çıkartıyor. Da ilginç.
Tamam, çıkar. Hadi topların doldu bence. Bu kadar top yeter. Sonra sen yüzemezsin top olduğu için.
Evet anne ben yine.
Koş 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 Tuvanacığım, koş. Koş artık, koyalım onları. Koş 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 koş. Vay, harika oldu. Havuzumuz. Artık girmek ister misin? Gözlüğünü de çıkartabilirsin.
Tamam.
Oba. Arkadaşlar bakın, harika oldu. Tuvana gözlüğünü de çıkartıyor. Şimdi arkadaşlarıyla oynayacak.
Çok güzel bu.
Çok mu güzel? Bana doğru dönmelisin. Biz seni göreyim bakayım.
Denizden sanıyorum.
Aa, gemiyle su mu aldın?
Ve buradan tutuyor.
Bir şey söyleyeceğim. Senin bikinili bir Barbie'n vardı. O nerede? Ben hemen bulup geleyim, olur mu Tuvanacığım?
Olur, ben de onun üstünü çıkartayım.
Tuvanacığım, ben bikinili Barbie'ni alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam anne. Bunlar da sana. Anne bunu alsana. Bunu. Tamam. Bak yüzüyor demide, yüzüyor.
Bak.
Yüzüyor demide.
Göster arkadaşlarına bikinili Barbie'ni.
Bakayım ona. Getirdiğimi göster bize. Kıyafetine bakalım, bikinisine. Ay harika Tuvana, bayıldım. Nasıl yüzüyorlar bir göster bize bakalım.
Önce totarını, önce Barbie'nin totarısını çıkartalım.
Aa, yüzüyorlar bak toplarda.
Ah, köpek. Barbie'nin köpeği.
Can yeleğini mi?
Hı hı.
Ama burada can yeleğini ne yapacaksın ki? Denizde değiliz.
Deniz değil. Bak burası deniz.
Burası deniz mi oldu? Al bakalım o zaman. Göster o zaman arkadaşlarına da can yeleğini. Çok güzelmiş. Filler var, zürafalar var, balıklar var, deniz atı var. İngilizcesi neydi deniz atının? Seahorse.
Evet biliyorum.
Balığın İngilizcesi neydi?
Fish, balık.
Bravo. Yardım etmemi ister misin?
Evet ama ben bunu takmak istiyorum.
Takmak istiyorsun.
Evet, bunu da bunu da.
Tamam, o zaman tut yeleğinin arkasından ya da ben yardımcı olayım sana.
Tamam.
Tak bakalım.
Taktım.
Aa, çok güzel oldun. Bunu denizde kullanıyorsun ama değil mi?
Evet, burası deniz ya.
Şimdi sen burayı deniz mi yaptın?
Evet, deniz.
Bastırabilirsin öyle. Ne yaptın? Bir Barbie'lerini yüzdür ama ben bir göreyim.
Yüzüyorlar.
Hani yüzmüyorlar.
Yüzüyorlar.
Bak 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 bak, Tuvana'nın Barbie'sine bakın arkadaşlar. Uuu, bak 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 nasıl yüzüyor.
Hani bak Barbie nasıl yüzüyor.
Aa, İnanmıyorum, çok eğlenceli.
Nasıl yüzüyor Barbie? Hani bak Barbie nasıl yüzüyor? Göstereyim mi ben sana?
Yine de yüzebiliyor değil mi?
Nasıl yüzüyor?
Sen gözlüğünü havuza mı attın?
Evet.
<laughs>
Bak şimdi
Bir yaslan arkana bakalım nasıl dolacak. Yelekle birlikte. Yaslan bakalım, yaslan. Uzan, iyice uzan. Aa, bak batamıyorsun, gördün mü, kaldın öyle.
Hayır, basamıyorum.
Evet.
Tamam.
Eğlenceli mi?
Eğlenceli. İyi anne, biraz sopa gibi ben yapıp düştüm de takayım bari. Düştüm de.
Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim. Biz havuz keyfine devam edelim, olur mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye.